Peki bugün ne diyor Erdoğan? Gençlere vergisiz cep telefonundan bahsediyor. AKP Genel Başkanı açıklamasında örgün eğitimdeki üniversiteli gençlerimize vaadimiz olan cep telefonu, bilgisayar desteğini hayata geçiriyoruz. Üniversiteli gençlerimize piyasa satış fiyatı 9500 lirayı geçmeyen cep telefonu ve bilgisayarlar için 5500 liraya kadar cihaz desteği vereceğiz diyor. Peki soruyorum, piyasada satış fiyatı 9500 lirayı geçmeyen akıllı telefon kaldı mı? Telefon ve bilgisayarlara zaten vergi yükü getire getire fiyatını 10 katına çıkardınız. Şimdi kendinizin ve çocuklarınızın yüzüne bile bakmayacağı, kullanmayacağı telefonları mı üniversiteli gençlerimize layık görüyorsunuz? Sayın Erdoğan'ın emeklinin halinden anlamasını beklemiyoruz. Çünkü az önce de söyledim, kendisi vergisiz, tasasız, borçsuz bir şekilde çarşı pazar alışverişi yapmadan, fiyatlardan bir haber, doğalgaz, elektrik, su faturası ödemeden, kira yatırmadan, çocuklarının servis ücretini ödeme gibi derdi olmadan, kredi kartı borcunu nasıl ödeyeceğim diye kara kara düşünmeden bir eli yağda bir eli balda yaşıyor. Dolayısıyla emeklinin yaşadığı geçim sıkıntısını bilmesini bekleyemiyoruz kendisinden. Bugün açlık sınırının altında yaşayan emekli adeta sefalete mahkum edilmiş bir durumda. 7500 liralık bir emekli maaşı kabul edilemez. Kaldı ki dul ve yetim maaşları bunun da altında. Bunu da kesinlikle kabul etmiyoruz. Biz en düşük emekli maaşının açlık sınırının üstünde olması gerektiğini savunuyoruz. Emekli verilecek 3-5 kuruşluk sadaka gibi bir zam değil, insanca yaşayabileceği açlık sınırının üstünde bir maaş istiyor.